1991 yılında Alp dağlarında donmuş bir şekilde bulunan ve 5300 yıl önce ölmüş olan buz adam Ötzi. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Avusturya-İtalya sınırında Alp dağlarında yürüyüşe çıkan iki Alman turist, buz halindeki bir dere yatağının erimekte olan kısmında siyah bir leke gözlerine takılır ve bunun bir ceset olduğunu fark edip polise haber verirler. Olay yerine gelen polisler, daha önce o bölgede bazen rastlanan ölmüş dağcılardan ya da Birinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybetmiş askerlerden biri olduğunu düşünüp, cesedi çıkartma işlemlerine başlarlar. Avusturya polisinin cesedin önemini anlayamaması ve çıkartırken hızlı davranmış olması cesedin kalça kemiğinde bozulmalara yol açar. Ceset biraz araştırıldıktan sonra önemi hemen anlaşılır. Bunun üzerine cesedin bulunduğu yer tam olarak ölçülür ve İtalya sınırının birkaç metre içerisinde olduğu anlaşılıp İtalya'ya teslim edilir. Yapılan araştırmalar sonucunda 5300 yaşında olduğu anlaşılan ceset, arkeoloji dünyasına damgasını vurur. İsmini ise çıkarıldığı Ötztal Alplerinden alır. Ötzi, hiçbir müdahalede bulunulmadan, kıyafetleriyle, aletleriyle, iç organlarıyla, hatta bağırsaklarının içindeki besin artıklarıyla, buzların içinde kendiliğinden mumyalaşmasıyla birçok ipucu bırakmıştır. Son yapılan araştırmalara göre, Ötzi öldüğünde 45 yaşlarındaydı. 50 kiloydu ve 165 santimetre boyundaydı. Ölürken ise üzerinde birkaç farklı hayvan derilerinden yapılmış kıyafetleri ve yine çeşitli otlardan yapılmış pelerini vardı. Ayı kürkünden yapılmış şapkası ise kafasındaydı. Ayaklarında ise yine hayvan derisinden yapılmış, kötü hava koşullarına uygun, su geçirmez ayakkabıları vardı. Ötzi aynı zamanda herhangi bir anda kendisine lazım olabilecek ufak tefek aletlerini, matkap benzeri bir aletini, çakmaktaşını, kurutulmuş mantarını ve böğürtlenlerini de belindeki kesesinde taşıyordu. Bunlara ek olarak, yapımı henüz tamamlanmamış bir yay, taş balta ve ok uçları da yanında taşıdığı aletler arasında bulundu. Ayrıca, Ötzi'nin vücudunun farklı bölgelerinde toplamda 57 tane dövme bulundu. Daha öncesinde bu dövmelerin dini veya süs amaçlı olduğu düşünülse de, yapılan incelemeler sonucunda dövmelerin özellikle kemik erimelerinin olduğu yerlere yapıldığı görüldü. Ötzi'nin bu dövmeleri o bölgelerdeki kemik ağrılarını azaltmak amacıyla yaptığı düşünülüyor. Şaşırtıcı bir durum ise, Ötzi'nin bağırsaklarında yaygın bir parazit türü olan kancalı kurt parazitinin izlerine rastlandığı ortaya çıktı. Fakat asıl şaşırtıcı olan şey ise, parazitleri öldürme özelliği taşıyan bir çeşit ağaç yosununun da Ötzi'nin bağırsaklarında bol miktarda bulunmuş olmasıdır.
Buradan Ötzi'nin, sahip olduğu bağırsak parazitlerinden haberdar olduğu ve kurtulabilmek için yemeklerini bu parazit karşıtı yosunları yediği sonucunu çıkartıyor. Yapılan araştırmalar, Ötzi'nin genellikle etle beslendiği sonucunu ortaya koydu. Diş minelerindeki zedelenmelerden yola çıkılarak varılan bu sonuç, ölmeden hemen önce dağ keçisi, geyik ve çeşitli tahıllar yediği ortaya çıkmasıyla da güçlendi. Ayrıca Ötzi'nin arka dişlerinden birinde, muhtemelen yediği tahılların arasına karışmış olan bir taşın neden olduğu büyük bir kırık saptandı. Peki, Ötzi nasıl öldü? Ötzi'nin donarak öldüğü öngörülse de, daha sonra pelerinini hafifçe yırttıktan sonra, sol omzuna saplanan ve hayati damarlarından birini kopartan bir ok ucunun bulunmasıyla, Ötzi'nin başkaları tarafından öldürüldüğünü söyleyebiliriz. Ölmeden hemen önce güzel bir sofradan kalkmış olması ise, cinayetin sinsice işlenmiş olabileceğine dair ipucu niteliği taşıyor. Ötzi'nin, saç ve göz renginin kahverengi olduğunu ve bulunduğu yerde yaşayan insanlarla gen haritasının pek de uyuşmadığını ortaya koydu. Genlerinin Orta Doğu'ya daha yakın olduğu da son araştırmalarla ortaya çıktı. Ayrıca buz adam Ötzi'nin, yaşayan akrabaları olup olmadığı da merak edilen konular arasında.